Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni çıkan, daha yepyeni çıkan Reno adlı Legend'ı test edeceğiz arkadaşlar. Gerçi ben birazcık geç kaldım açmaya. Bu Legend oldukça sürpriz oldu insanlar için. Çünkü planda böyle bir şey yoktu bildiğim kadarıyla. Başka eventler gelecekti. Legend'ı araya sıkıştırmaları çok değişik oldu. Ayrıca Legend'ın Orb, evet, Orb Blaster Legend'ı. Legend Orb Blaster Legend'ı. Şimdi bakacağız zaten beraber. Bu şekilde böyle skinleri varmış. Desperado Reno. Bence şu güzel bayağı. Aynen, bu bayağı güzele benziyor. Bir default haliyle girelim bakalım önce. Signature'larına falan. Hemen ben de çok bilmiyorum siglerini. Side sig'den başlayalım. O side sig bayağı ileri götürüyor sanırım. Şuradan alabiliyor muyum? Alamıyorum ama şuradan dash yaptıktan sonra neredeyse haritanın sonuna gelebiliyorsunuz. Baksana. Bayağı iyi. Bilmiyorum. Down sig. Oh, bu Aida'nın bir sig'i var, ona benzemiş galiba. Ha, bu yakalamadığı sürece şey yapmıyor. İkinci hamleyi yapmıyor. Tamam. Bir de end sig'e bakalım. Oo. Şu combo gelir mi?
A few moments later.
Gelmiyor. Evet, güzel. Neyse, kırmızıyken <laughs> falan yapılırsa öldürebilir. Evet. Blaster sig'leri bu şekilde. Bir de Orb'a bakalım. Side sig. Bu Blaster'a biraz benzemiş galiba. Sadece bir bakayım. Aynen, Blaster'dan biraz daha geriye gidiyor sanırım. Daha az mesafe kat ediyor. Down sig. Oo, Down sig bayağı iyi. Bu da yine bir Legend'a benzemiş. Tam bu da birkaç Legend'ın bu sig'ine benzemiş yani. Bunlar bayağı benziyor aslında Blaster. Yani sig'lerin vuracağı yerlerin şeması bayağı benziyor. Down sig hariç. Bir de Neutral'a bakalım o zaman. Wow.
Ha, bu da Petra'ya benzemiş aslında. Düşündüm de. Neyse hadi biz bunu gidelim test edelim o zaman. <laughs> Hemen giriyormuşum. Rank giriyormuşum. Yok girmiyorum. Ha, Legend'ı alacağız. Alalım Legend'ı alalım. Oo, bu ne oğlum? Bir dakika, ben bunu ilk defa görüyorum. Şu anda bayağı şaşırdım. Skyforge Twin-Tailed Ox. Sidekick mi bu? Abo. Bayağı iyi duruyor. Bu alınır yalnız. Bunu ne zaman getirdiler? Ben niye görmedim? Hiç bilmiyorum. Ama bayağı güzel. Sadece Petra'yı almış. Reno'yu alıyorum. Oley. Böcek bir karakterim oldu. Gel gel gel. Oo tamam. <laughs> Güzel. Oo. Aa, ben Orb'a geçeceğim. Domine etti beni çünkü bayağı. Abi. İnanılmaz. Adam güzel oynuyor yalnız. Wow. Harikasın bebeğim. Şu an çok karışık hissediyorum. Bütün farklı karakterleri aynı anda oynuyormuşsun hissi veriyor bu karakter. Aynı zamanda Petra oynuyormuşum. Aynı zamanda Ada oynuyormuşum gibi hissediyorum. Oh. Bye bye. Ya yapamadım. Oh. Hayır. Evet. Hiç şansımız var mı acaba? Yokmuş. <laughs> Neyse güzel. Güzel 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 maç. Oo. Uf. Tüylerim ürperdi Queen'ayı. Ben şunun bir orbuna bir alışayım da o zaman işte. O zaman korkun benden. Sakin ol ya. Bir silah alacağım. Oh. Oh. Abo, bu nasıl bir sig? Efsane. İnanılmaz. Yalnız var ya şu an yükseldim bayağı. Harika.
Oo, onu yapmayacaktın ya. Vallahi hata yaptın. Ben söyleyeyim sana. O silahı atmayacaktın yani. Hayır, hayır. Ne güzel öldüm yalnız ya. Daha turuncuydum yani. İşte böyle biraz garip sigler var ya. Hemen öldürüyorlar. Queen Nine'in sigleri de böyle. En çok hangi sigi beğendiniz? Ben Blaster'ın mıydı? Orb'un muydu? Orb'un down sigini beğendim. Blaster'ın da kesinlikle şeyi beğendim. Sidelight'ını beğendim. Ya oğlum böyle şeyleri yapmayın ya. Bunlara kanmıyoruz biz. Ah. Neyse biz Orb'la devam edelim. Blaster'la kontrolü sağlayamıyorum bir türlü ya. Silahı bir yenileyelim de. Tamam. Ya valla. Oğlum bu Orb'unu da işte öldürmüyor abi bu Orb ya. Valla moralim bozuldu. Moralim bozuldu. Tamam güzel. Oo çok güzel. Gitti. Bitti. Ah bitmemiş. Oo. Hadi be. Bu maç çok uzadı ya. Hadi artık. Bay bay. Açıkçası bence Legend bayağı güzel olmuş. Ben beğendim. Şimdi şeyi de beğenmiştik burada. Magyar'ı da beğenmiştik. Ama Magyar Fos çıktı abi. Magyar böyle bir yavaş geldi falan. Kimse oynamıyor. Ben oynayan görmüyorum yani. Hiç turnuvalarda falan da oynanmıyor ama ben bunun kesin oynanacağını düşünüyorum ya. Baksana. Legend'ın şeyi çok iyi. Acayip akıcı bir kere bak. Buradan bunu geliyorum. Buradan geliyorum. Yani ben tabii o kadar kontrol edemiyorum da sağlam bir oyuncu bunu var ya nasıl kontrol eder? Vallahi ben orba geçiyorum ya yine.
Aa, öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Ya ben çarptım. İnanamıyorum ya. Comeback gelir mi? Comeback gelir mi? Gelmeyecek. Ama silah aldırmasaydım o comeback gelirdi. Yalnız kardeşim o hareket öyle yapılmıyor ya. Oh! Hayır. Aa, ne oluyor oğlum? Abi ne oldu orada ya? Oğlum hayatta yaptırmayacağım sana o hareketi. Bak. Oo. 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 Fena hareketler ha. Bu adam main'e kesinlikle canon değil yani bence. Biz de biliyoruz canım bazı hareketleri. Abi ne oluyor, inanamıyorum ya. Şu an hayatımın en saçma maçını oynuyorum. Gerçekten hayatımın en saçma zaferini aldım. Ben bu maçı kazanacağım diyecektim. <laughs> Bayağıdır 10x görmüyordum ya. İyi oldu. 10x görmek.
Bu adam benim bile Blaster oynamama şey gibi kaybedebilir gibi. Onun için Blaster oynayayım biraz. Spam spam spam. Öldü. Evet. Güzel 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 güzel. Aa, bunu öldürelim bir ya. Öldürebilirsek. Tamam. Neyse. Çok <laughs> gelişine çok güzel geldi. Vurmazsam olmazdı yani. Hadi. Hadi be. Ters yöne yaptım. Adam açıldı yalnız. Evet, tamam oldu.
Nice.
Şimdi sizde bir çekiliş yapalım. Bu şu anda Reno'yu kullandığım renk var ya, Community Color. Ondan vereceğim size. Tamam, YouTube kanalına abone olanlar arasında bir çekiliş yapalım. Yapmanız gereken kanala abone olmak ve yorumlarda en çok sevdiğiniz Brawlhalla karakterini yazmanız. Bunlar yeterli olacak. Yorumlar arasından seçeceğim ben. Rastgele yani, rastgele seçeceğim. Bir kişiye Community Color vereceğim. Son katılım tarihi de ne zaman biliyor musunuz? Son katılım tarihini ne zaman yapalım? Son katılım tarihini ben aşağıya yazayım. Şimdi şey yapamadım, düşünemedim. Arada yine videoların içerisinde kod vermeye de devam ederim ben de. Böyle de bir tane yapalım. Etkileşimimizi arttıralım sizlerle. Dediğim gibi yapmanız gereken Brawlhalla'da en sevdiğiniz karakteri yazmanız ve kanala abone olmanız bu kadar yeterli. Ben kazananla iletişime geçerim zaten. O zaman gençler, çekilişi unutmayın. Reno ile ilgili fikirlerinizi hepinizden bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.